Şimdi dereceli gelen adamı izleyin. Adam oyun başında sinirlendi. Hiçbir şeye sinirlenecek bir şey yok zaten. Adam mid dedi. Son kişi oldu halde mid'i saldık adamı. Arkasından girdi oyuna. AFK kaldı. Yani bir direkt bekledi. Bak ben video çekeceğim dediğim zaman gitti kurt kesti, 2 level oldu. Tahmin bakabilirsiniz zaten. Yani adamı zaten küfür etmeye utanıyorum şu anda. Böyle de yani bildiğiniz velet ya, çocuk ya. Böyle insanlar oynuyor bu oyunu, sonra niye çıldırıyorsun, niye oyunu bırakıyorsun? Şuna bak ya. Bak daha yeni item oluyor. Videoyu duydu, item oluyor. Base'de dönüyordu adam. Şurada dönüyordu. Allah'ım oğluma oyun verdim. Eni zaten ayrı bir dert. Adam subken mid'e geçti. Şuna bak 1-4. Allah belanızı versin ya. Şey demiyorum ya. Şu Yasuo'ya bakar mısın ya? Adamın ilk itemine bak ve yani 10 dakika AFK kaldı, video çekiyorum dedim. Adam oyuna girdi. Bir de karşıdakiler de lol yani. Şuna bak. Orianna hak ediyor mu yani? Hareketlere bak. Yapmayı bilmiyor o da yani. Bana bitti. Allah belasını versin. Bana öl be. İşte ya sinirden sonra geldi oyuna ya. Şu duruma bak Allah aşkına çıldıracağım ya. Orada mana biter. Oh. Yasuo zaten o. İtem almış Yasuo'ya. Orman dönüyor. Yasuo'dan güzel hareketler. Adam 10 dakika boyunca şunun etrafında döndü. Video çekeceğim dedim artık yani, bu çekmeden olmaz çünkü yani. Bu da bir Gold'da dereceli maç yani. Her dereceli maçında mı aynı şey olur? Adam onun etrafına döndü 10 dakika boyunca. Videoyu duyunca azıcık oynamaya başladı. Kurt yapıyor şimdi de.
Hiçbir sıkıntı yok yani bu arada. Yani adam son pick olduğu halde mid mid diye bağırdı. Adama mid'i bıraktım. Normalde ben Diana'dan başka bir şey oynamam. Hep mid oynarım yani. Neyse artık diyecek bir şey bulamıyorum ya. Yani her şey ortada. 2'ye 5 eni, 3'e 0-3 Sivir, 2-3 TF, TF zaten trollüyor yani. Kendini kesiyor. AD TF kasıyor, hiç kasacak bile. Neyse. Diyecek hiçbir şeyim yok. Dereceli maçında gelen insanlara bak. Normal oyun falan onlar zaten hikaye. Adamlar normal oyundakilere seviyor. Normal oyuna falan bir şey yok artık, onlara şey yapmıyorum. Ya gerçek gel gel. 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 Low'u kes ya. Şu low'lara oyun veriyoruz ya. Allah kahretsin ya. İki takım da low, böyle bir şey olamaz ya.